Yaklaşma siren kafa siren kafa Bir nevi patron Siren kafa siren kafa Kulaklara af yok Siren kafa siren kafa Verir ele basto Siren kafa siren kafa Ölüm bende kasko Siren kafa siren kafa Bir nevi patron Siren kafa siren kafa Kulaklara af yok Siren kafa siren kafa Verir ele basto Siren kafa siren kafa Ölüm bende kasko Karşıma geçin hadi sıra sıra Bir anda çıkarım önüne dersin acı bana Tabi ki acımam Kaçaman acıdan Beni devirecek adama derim adilan Arkanda biri var sessizce bak hele Korku yata taviz yok benziyor zaman yazıldım çizildim de ders verdim kimlere sen kimsin söyle be sabana gelebilirim seni de yiyeyim bilirim da açlıktan ölebilirim Kafayı dağıtacağım ormanda gezebilirim Sakın da karşıma çıkmayın sizi gömebilirim Seni sire de Her an şu anda açlıktan ölebilirim Kafayı dağıtacağım ormanda gezebilirim Sakın da karşıma çıkmayın sizi gömebilirim Ram Her an şu anda açlıktan ölebilirim Kafayı dağıtacağım ormanda gezebilirim Sakın karşıma çıkmayın sizi gömebilirim Yaklaşma siren kafa siren kafa Bir nevi patron Siren kafa siren kafa Kulaklara af yok Siren kafa siren kafa Verir ele basto Siren kafa siren kafa Ölüm bende kasko Siren kafa, bir nevi patron. Siren kafa, siren kafa. Kulaklara af yok. Siren kafa, siren kafa kafile basto Siren kafa siren kafa Ölüm bende kasko Bilmiyorum yol falan Gidiyorum hiç sormadan Boyum uzun gerek yok ki Bakıyorum tüm ormana Dişimin kovuğuna yetecek bir silahı sık hadi sık bana durma Sesimi çıkarırım kulakları tıkatırım Göremezsin sıfatımı sirenit burada Kocaman bacağımı bak çok uzun kollarımı Karanlık ormanlarımı göstereceğim onlara Pes etmem asla sen en iyisi raşla Savururum hepinizi sağa sola pançla Bu benim şarkım gel durma sen de salla Uzaklarda belirdim zayıf ve uzun boyla Raşla savururum hepinizi sağa sola punchla Yaklaşma <laughs> ya. siren kafa siren kafa bir nevi patron siren kafa siren kafa kulaklara af yok siren kafa siren kafa verir ele basto siren kafa siren kafa ölüm bende kasko siren kafa siren kafa bir nevi patron siren kafa siren kafa kulaklara af yok siren kafa siren kafa verir ele basto siren kafa siren kafa ölüm bende kasko <laughs>